M P U yapmadan ehliyetimi geri alabilir miyim? Ehliyeti geri almak için on yıl mı on beş yıl mı beklenir? Önceki videoda bu konu tam net anlaşılmadı galiba. on yıl mı on beş yıl mı bekleyeceği sorusu hala çok geliyor. Bu videoda kafadaki soru işaretleri kalkacak. Dikkatli dinle lütfen. Detaylara geçmeden önce de her zamanki gibi lütfen takip et, kaydet ve paylaş. Ehliyetin alındıysa ve M P U olmadan geri alabilir miyim diyorsan bazı şartlarda evet. Ama önce şu kavramı anlamalıyız. Verjährung denilen yani zaman aşımı. Bu süre çok kişi için on yıldır ama her zaman ehliyetin alındığı günden itibaren başlamaz. Zaman aşımı ya ehliyeti yeniden alabileceğin tarihte ya da en geç mahkeme kararı kesinleştikten beş yıl sonra başlar. Yani bazen zaman aşımı süresi gecikmeli başlar. Bu yüzden bazı durumlarda on yıl bekleme süresi derken toplamda on beş yıla kadar uzayabilir. Özetle en iyi ihtimalle on yıl ama en kötü senaryoda on beş yıla kadar beklemen gerekebilir. Her dosya farklıdır. Lütfen kendi sürecini net öğrenmeden başvuru yapma. Çünkü zaman aşımını bölmüş olursun ki bu da sıfırdan başlamak demektir. Takipte kal, daha fazla kafa karıştıran konuları yorumlara yaz. Onlarla alakalı da bilgi videoları yapayım. Seni bu işte doğru yönlendirmek için buradayım. Unutma, hayat bir yolculuk, dikkatli ve bilinçli sürüyoruz.